Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim çıtı pıtı güzel bir model hanımlar. Bugün sadece hardal sarısının numarasını verebiliyorum. Hardal sarısı kırk bir numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını yeşil renkle hazırladım. Zürafaya ipimi ekleyerek başlıyorum. Başlangıçta dört tane zürafa yapıyorum. Dördüncü zürafayı bir öncekilerden bir tık büyük yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine inerek sinek kanadı yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Zürafa pırpırın içerisine batarak ipimi yana doğru kaydırıyorum. Buraya sinek kanadı yapmak için pay bırakıyorum arkadaşlar. Tekrardan pırpırın içerisine batarak sinek kanadı yapıyorum.
İpimi yukarıya alarak düğüm atıyorum. Pırpırın içerisine batarak sinek kanadını tamamlamış oluyorum. Aynı yere batarak bir tane de pırpır yapıyorum. Arada iki tane boş zürafa bırakarak üçüncü zürafaya ipimi indiriyorum. İleri geri yaparak fazlalık payını alıyorum arkadaşlar. Bu ara yoluna zürafaları yapıyorum. Zürafalarımı küçük yaptığı için ara yoluna bakalım kaç tane zürafa yapmam gerekiyor arkadaşlar. üç, dördüncü zürafayı yapıyorum. dört, beş, altı. Ara yoluna altı tane zürafa benim için iyi hanımlar. Sayalım. iki, dört, altı, yedinci zürafayı bir tık büyük yapıyorum. İçerisine batarak sinek kanadı yapıyorum. Bir önceki yaptığım teknikleri içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırımı orta büyüklükte yapıyorum. Pırpırın içerisine batarak ipimi yana doğru kaydırıyorum. Pırpırın içerisine batarak bir tane daha sinek kanadı yapıyorum.
Sinek kanadının yanına bir tane de pırpır yapıyorum. Pırpırı fazla büyük yapmayalım. Orta büyüklükte yeterli hanımlar. Elimle düzeltiyorum. İki zürafa boş bırakıp üçüncü zürafaya ipimi düzgün bir şekilde indiriyorum hanımlar. Tam sıkıştırmadan ayarlıyorum düğümü. İleri geri yaparak fazlalığını alıyorum. Elimle yukarıya doğru düzeltiyorum. Ben bu birinci sırasını tamamlayayım, yapıp döneyim hanımlar. Birinci sırasını bu şekil tamamladım hanımlar. Hardal sarısı rengini aldım. Baştaki sinek kanadının içerisine ipimi sabitliyorum. İçerisine batarak küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine batarak düğüm atıyorum. Burayı hafif bombili bırakıyorum. Tekrardan sinek kanadının içerisine dönüş yapıyorum. İpimi yana alarak ilk pırpırın içerisine batıyorum. Buradaki fazlalık ipimi de kesiyorum hanımlar. Fazla bırakmış olduğum ipimi aldım. Sinek kanadının içerisine batarak tekrardan ipimi ileri geri yapıyorum. Öncelikle şu yukarıdan ipimi ayarlıyorum. Üst üstüne gelmesin. Sıkı bir düğüm atıyorum.
İpimi burada koparmadan diğer sinek kanadına geçiş yapıyorum. Sinek kanadını ortalayıp bir düğüm atıyorum. İçerisine batarak çok küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine batarak düğüm atıyorum. İpimi geriye alırken hafif bombili bırakıyorum. Düz çekmiyorum yukarıya. Sinek kanadının içerisine ipimi indiriyorum. Bu modelde ipimi ileri geri yaparak tamamlıyorum. İlk yapmış olduğum pırpırın içerisine batıyorum. İpler üst üstüne gelmesin, bir, bir tık büyük bırakıyorum. Tekrardan karşıya alıyorum ipimi. Öncelikle üstteki ipi ayarlıyorum. İleri geri yaparak sıkıştırıyorum. Sıkı bir düğüm atıyorum. Şimdi pırpıra geçiş yapıyorum. Aradaki ipimi düzgün bir şekilde ayarlıyorum. Pırpırın içerisine batarak buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine batarak düğüm atıyorum. Düğüm atarken buradaki ipimi birazcık bambülü bırakıyorum. Düz çekmiyorum. Tekrardan pırpırın içerisine geri dönüyorum. Parmağımla sıkıştırıp düğüm atıyorum. İlk yapmış olduğum pırpıra batıyorum.
Tekrardan pırpırın içerisine iniyorum. Ayarlayıp iyice sıkıştırıyorum düğümümü. Burada ipimi kesiyorum. Elimle düzeltiyorum tepeye doğru. Böyle harika bir model oldu hanımlar. Ben diğerlerini de bu şekil hazırlayayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim hanımlar. Rengarenk yaparak tamamlayayım modelimi. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir denersiniz bu modelden hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Model çıtı pıtı harika bir model. Modelin bir de arka yüzünden göstereyim soldan sağa gelenler için. Bir de böyle yazmamın üzerine tutayım. Yaklaştırayım. Ekran görüntüsü almak isteyenler olur. Bir de yazmamın içerisindeki renklerini, desenlerini açayım. Yazma çok güzel bir yazma. Yazmalarımı bitirmiyorum hanımlar. Model paylaşıyorum. Soran arkadaşlarımıza ben sipariş almıyorum. Model paylaşıyorum. Günübirlik paylaşmaya çalışıyorum. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Modelim bu şekil. Bu modelin fiyat bilgisine gelince hanımlar, bu şekil böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım, bu sıklıkta yapacaksam yedi yüz elli T L'lerde başlardım. Kolay bir model. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.